Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda kuzenim Demir var.
Merhaba.
Bugün kuzenimle gülmeme challenge çekiyoruz. Ancak bu challenge diğer challenge'lardan birazcık farklı. Çünkü bir kişi ağzında su tutarken diğer kişi o kişiyi güldürmeye çalışacak. Ve karşıdaki kişi eğer ağzındaki suyu püskürtürse kaybetmiş olacak. Ve en çok günün sonunda en çok kaybeden kişinin kafasından aşağı bir kova su döküyoruz.
Peki ben bunu niye şimdi öğreniyorum? Ben onu anlamadım.
Sür- sürpriz olmasını istedim çünkü.
Tamam, aferin sana. <laughs> Tamam.
<laughs> Kabul mü?
Kabul.
Tamam. O zaman başlıyoruz. Heyecanlandım.
Hayır hayır ben güleceğim ya, hissediyorum. Ben güleceğim. Tutamayabilirim.
Benim gülesim geldi şu anda. <laughs> Hayır. Daha espri yapmadım, sakın gülme. <laughs> Ama gülersen kaybedersin. Maymun senin olursa ne olur? Yormun. Aa, gülmedi. Ben ekmek yedim Will Smith.
<laughs>
İyiydi bu. <laughs> Tamam, bir sıfır.
Ben buna hazırlıklı değilim. Bir dakika, ben şunu çıkartıp şakayı seçene kadar gülürsün sen de. <laughs> Vallahi geliyordu. Kamu kuruluşları ve derneklerin bir araya gelerek skeç oynamalarına ne denir? Çok güzel hareketler bunlar. <laughs> Neredeyse zorladım olmadı.
Hmm.
Bir Karadenizli kapıyı çalarsa diğeri ne der? Giresun. <laughs> Valla bana bile girebilir bunlar.
Mm-mm.
Tamam. <laughs> Doğumdan sonra yenen yemeğe ne denir? Ebe gümeci. İçinde su bulunan dağa ne denir? Su bardağı.
Van'dan aşağı soğuk su dökmek için sabırsızlanıyorum. Balık ekmek üç liraymış. Hadi balık ekelim. Bence komikti. Orkun Işıtmak camdan düşerse ne olur? Güllü düşmesi. Biliyordun değil mi? Bir arabanın bütün özelliklerini taşıyan kimdir? Kardan adam. Ya bence komikti. Neden gülmedin?
Dandanakan Savaşı niçin yapılmıştır? Üstümü bir dakika koruyayım. Niçin yapılmıştır? <laughs>
Tutamadım. Küçük su birikintisine ne denir? Sucuk. <laughs> Ya! Taşıma suyla değirmen neden dönmez? Çünkü taşıma su küçük bir Japon kız çocuğudur. Taşıma su. <laughs> Bence Devam ediyorum. Peki taşıma su annesinden nasıl su ister? Mataramasuko. <laughs> Biliyordum.
<laughs>
Bence çok iyiydi.
Çok iyiydi. Dilek tutmamıza yardım eden meyve hangisidir?
Hmm.
Vişne. Viş. <laughs> Sonradan gelmesine rağmen etkisi güzeldi. Her soruya hırsla parmak kaldıran şehrimiz hangisidir? Bilecik. <laughs> Olmadı. Aniden okla yaralanan bir İngiliz ne demiş?
Hmm.
Ebo.
Limonata muz maymuna verilir. Limonata muz maymun. <laughs> Bence komikti, öyle bakma.
Hmm.
Tamam. Eline tablet verilen bebeğin ilk cümlesi ne olur? Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Of, tamam, son hakkım. Yatak duasına ne denir? Beddua.
Hmm.
Ya.
İlahi golleriyle tanınan futbolcu Lionel Messi. Ömer Seyfettin'in Instagram kullanmaya başladığını nasıl anlarız? Ömer Seyfettin bir hikayesinde sizden bahsetti. <laughs> Ya öf.
Mm-mm. Japonlar nasıl su dağıtır? Su içen? Bence iyiydi.
Hmm.
Tamam. Boşluktaki file ne denir?
Hmm.
Fill in the blank. En çok eşek yavrusu nerede bulunur? Spa salonu.
Dünyaca ünlü tenisçi Nadal otelde neden yemek yiyememiş? Servisi karşılayamamış.
Mm-mm.
Kavgada ilk olarak öne sürülen şarkıcımız kimdir? Murat Sendal.
Mm-mm.
Aga be. Cumartesi yayınlanan Güldür Güldür'ü pazar zanneden seyirciye ne denir? Düğündür düğündür. <laughs> Abi ya olmadı.
Esprilerimizin sonuna yaklaşıyoruz. Seven unutmaz, eğit unutur. Ben rezil oluyorum şu an değil mi biraz? İshal olmuş böceğe ne denir? Cırcır böceği.
Hı-hı.
Of, tamam.
Sen bence bunu bahçe sulama videosu diye at YouTube'a. <laughs> Bunu da verebilirmişim aslında. Reflüsü olan Disney prensesi. Cinderella. Ya yine yemin ediyorum yine ya gideceğim, yapma, soğuk suya gideceğim. Çarşaf sermeyen ünlümüz. Sermeyen midyat.
Yarışmamızın sonuna geldik. Kaybeden kişi Demir oldu arkadaşlar. <laughs> Şimdi bak.
Hile, tamamen hile, vallahi hile.
Hayır. Hile falan.
Vallahi hile.
Hayır, hile falan yok. Bahçeye iniyoruz ve kafasından aşağı bir kova soğuk su efendim.
Yorumlarda yazın vallahi hile. Benim tarafımı tutanlar yazsın. Hile ya hile.
Ya ne demek hile? Neresi hile?
Ya bayağı hile ya, bildiğimiz hile ya. Ya Japonları niye olaya dahil ediyorsun?
Hayır.
Ya ne güzel ülkemizde takılıyorduk.
Allah Allah. Elle tutmak yok ama. Ellemeyeceksin. Uslu bir şekilde duracaksın.
Ya ama çok fazla şey istiyorsun benden ya.
Şöyle kafandan aşağı dökeceğim hadi.
Çok fazla tamam. Ya Allah bismillah Allahu ekber. Anam! <laughs>
Bence çok iyiydi.
Aa, karşı atak.
Telefonlara dikkat. Telefonlara dikkat.
Hayır ya, telefon var, telefon var. Yapacaksan.
Dur.
Gel kendini göster. Oğlum gelsene.
Kameramana saldırı.
Yo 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 yo. Ay yo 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 yo.
Dur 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 dur.
Ya. Oğlum ya.
Gel kameraya.
Nereye tutuyorsun? Elimde telefon.
Mutlu musun?
Evet, <laughs> çok mutluyum. <laughs>